Vodafone Arena Stadı inşaatı planlamalardan daha ileri bir seviyede ve hızlı bir şekilde devam etmektedir. Taraftarlarımızın sabırsızlıkla beklediği, kulübümüzün geleceği için büyük bir önemi bulunan Vodafone Arena Stadı inşaatında gelinen son durumla ilgili Beşiktaş Jimnastik Kulübü Beşiktaş İnşaat ve Ticaret Anonim Şirketi Genel Müdürümüz İhsan Coşkun Beşiktaş T V'ye açıklamalarda bulundu.
İhsan Bey, çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Aşamalar nasıl gidiyor, sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, aşamalar umduğumuzun daha hızlı bir şekilde çıkmış vaziyette. Biliyorsunuz e, Haziran ayının başında burada yıkım için düğmeye basmıştık. Sayın Başkan'ın çok büyük bir cesaretle verdiği karar doğrultusunda yıkım yapıldı, bitti. Hafriyat yapılıyor, iksalar yapılıyor. Şu anda eski kapalının olduğu yerde, Kadırgalar Caddesi'nde inşaatı hızla devam ediyoruz. Yani bu gördüğünüz imalatlar yirmi Aralık'ta temelini attık. yirmi Aralık'tan bugüne geçen on dokuz gün içerisinde bütün bu alan, bu kadar alan bu seviyeye getirildi. yirmi dört saat çalışma var burada. Bizim elemanlarımız, yani bizim Beşiktaş İnşaat A Ş'nin elemanları ve taşeronlar çalışıyorlar. Dikkat ederseniz yüz otuz yüz kırk kişi şu anda inşaatta görev yapıyorlar. Beton dökümlerimiz devam ediyor. Kısa sürede de bu bölümü bitirip arkasındaki C bloka, bu taraftaki kalan eski açığın yerindeki A blokun inşaatlarına da başlayacağız.
Şu andaki e, bitme aşaması nedir? Kaç güne biter diyelim burası için?
Burasının, burasının tamamının bitmesi meselesi e, tabii ki uzun zamanlar alacaktır. Yani biz normal olarak bu D blokun bütün kaba inşaatının bitim süresini Mayıs ayı diye planladık. Ancak biz burayı Mart ayının sonuna bitirmeyi de kendi kendimize de söz verdik.